Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi çıkmış. O yüzden video çekelim dedik bu e, mücadelede siz de görün dedik. Hadi başlayalım Hamza. Yıldız şey seç. Ha, yara bandı.
Yara bandı.
Şeli mi seçen sen?
Hı hı.
Bence Emzi seçseydin.
Şey, aynen.
Ben çekerim, sen manyak gibi vurursun Emze. Tamam, ben psikik güçlendireceğim. Psikik neydi? Yani psikik güçlendirici. Kara portal mı can veren mi? Bence bu daha iyi.
Kara portal.
Aynen ya, işte bu kara portal. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada daha demin bir kuzenimin hesabına girip mega kutu açtım. Yemin ederim yedi yazdı mega kutudan. Ee, mister P'nin aksesuarı ve Bibi çıktı arkadaşıma. Hadi Hamza şu maçı yenelim de.
Bunlar noob gibi oynuyor ya.
Ya abi şu tren. Öldüm ya. Çok gıcık şu tren. Adamsın Hamza sen. Normalde video çekmeyecektik arkadaşlar. Çekelim dedik.
Karla bak ya.
Dur şimdi benim ultim doldu ya, onların canı yanmayacak mı? Nane yemedi mi? Ee, Allah ya, çekemedim abi.
Ya aksesuarı kullandım orada.
Yok ya, bunları elmas aldırmamamız lazım.
Aynen.
Ve Poco öldü.
Ben öldürdüm.
Almamaları lazımdı. Gel. Bastım. Öldür Hamza. Ya nasıl?
Tren vardı ya. Ucundan kaçtı.
Ya üf. Valla.
Adamların şansa bak. Yenilgiyle başladık oyunu arkadaşlar.
Ya nasıl ölmedi o ya?
Sen Tara olma bence.
Ben Emz olayım, sen şey ol istediğini.
Ben Tara olayım bak.
Tamam. Oha ben Pem olayım mı?
Olur.
Dur ben e, anne kucağına mı can azaltayım ben? Anne kucağı aynen.
Anne kucağına.
Hazır. Şunu da yenilince çok üzülüyorum.
Hmm.
Bir de dükkanda mega kutu var arkadaşlar. Şu yıldız puanıyla olan. Ay oğlum. Lan daha bismillah.
Adamlara bak lan, içimizden geçtiler. Bunlar iyi oldun ki.
O işte.
Bunlar iyi oynuyor, geçmiş olsun.
Psikik güçlendirici. Lan oğlum biz niye toplanamıyoruz?
Hı, bizimki Mike çıktı ya. Var ya bir ultim de olsa üf doldu ultim.
Tam zamanda kullan. Bas. Adamın dibisin oğlum sen. Adamın dibisin Hamza.
Onu da al. Son bir tane daha al. Taretinde duralım biz.
Tamam. Bastım ulan canı.
Ben öldüm. Ben öldüm, onu al.
Bizimki var, bizimki var.
O ya onun interneti kötü ya noob.
Hamza ölme. Hamza sıkıştır, Hamza sıkıştır. Sıkıştır, öldü, öldü. Yaktık onun çırasını. Hop hop. Aldım, tamam. Beni koru yeter. Allah belanı kaç.
Oto sıktıkları için hepsi bana sıkıyorlar.
Tamam. Hepsi bende be. yedi. Hamza beni koru. Tamam ya, sıkıntı yok bizde. Ölüyorum.
Nasıl?
O öyle bir korktum ki canım bir an böyle bin falan kaldıydı. O üç yüz.
Oh üç yüz. Arkadaşlar bu videoyu inşallah şu mega kutuyu açarım dükkandaki.
Aynen ya. Şimdi bu üç yüz, öbürkü de üç yüz. altı yüz oluyor.
Ben açabiliyorum. Hayır dört yüz, <laughs> bin dört yüz oluyor.
Sen Tara mı olsan?
Evet.
Tamam hadi.
Benimki bin dört yüz oluyor toplam. Ah be bizimki El Primo.
Abi bizi El Primo olmaması lazım bizimkinin ya. Uzak bir şeye bak. Karşıda Penny varsa. Aa, Penny yok lan. Penny çok pis can acıtıyor çünkü. Ama bizim El Primo iyi oynuyor gibi geldi. Öl. Ölmedi ya. Ben şuraya basarım taretimi.
Her şeyi onlar aldı. Şöyle bir şöyle. O.
Vay bizimkine bak, yargı time. Sıkıntı yok Hamza ben. Can basarım.
Ya.
Sen hiç sıkıntı yapma. Ben... Ay taret gitti. Bastım vallahi.
O sağ ol.
Oha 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 oha. Hayır. Bastım vallahi, üf be. Arkadaşlar görüyorsunuz, yargı dağıtıyoruz. Allah aşkına Roza ne yapıyorsun? Ay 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 ay. Lan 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 lan.
Ya şu Mo'nun mayına çok gıcık.
Aynen ya, çok gıcık. Hop bastım. Abi benim aksesuarım bitti.
Kaçın.
Lan oğlum atıp duruyor. Bizimki de var ya. Öldürüp öldürüp geliyor lan.
Ha, tamam kaçın.
Ben kaçamayacağım.
Hamza öldürün, ne olur öldürün onu. Adamsınız oğlum siz. Tamam öldü.
Ya dondum yine ya.
Öldü o.
Son bir tane daha enerji lazım. Onu ben alırım, onu ben alırım.
Lan bizimki nereye gidiyorsun? Gözünün yakını. Aha. altı yedi oldu lan. Hamza gel, Hamza gel.
Vur sürekli.
Tamam. sekiz. Tamam kaç El Primo. Hamza.
Ben sizi korurum.
on dokuz. Baba baba. İtlere bak, itlere. Lan öleceğim. <gasps> Arkadaşlar gördünüz, kıl payı kazandık.
<laughs> Ben o mega kutuyu açamıyorum ya.
Arkadaşlar gördünüz, kıl payı kazandık. Çok korktum. Ay altı yüz oldu benimki.
Benimki bin dört yüz.
yedi, sekiz, dokuz, on, yüz oluyor ya tam. Hadi oynayalım ya. Aha bizimki Penny.
Aynen, yargı dağıt beni. Shelly
Aa, onlar öldü şimdi biri.
Shelly öldü. Bir daha öldü.
Hop Penny de öldü. Aynen Penny de öldü ve öldü.
Ya ölmedi o.
Son anda öldürdüm.
Öldü mü?
Bir seviye Efe.
Ay, Shelly'nin içinden geçiyoruz.
Oğlum yazık lan. Adamlar gelir gelmez. Bence hepsini bana salın siz.
Hayır dur dur, ben ulti kullanacağım.
Hop. Üf.
Boş ulti bastım da hadi neyse.
Hamza bana salın yükleri.
Tamam.
Tamam. Altısı da bende. Hem benim canım daha çok hem benim ben daha korunaklıyım.
Öleceğim ama ben.
Yedi olduk. Hop tamam sende de olsun. Sıkıntı yok da bizim adam ölür diye bizim adam da olmasın. O benim daha iki tane şeyim var. Hayır gitti.
dokuz oldu, son bir tane daha.
Hop, tamam.
Tamam hadi kaçalım.
Kaçta lan? Dokuzu bende. Hamza kaç, Hamza kaç. Gel gel.
Biz bu... Bunlar çok kötü oynuyordu ya.
Gel.
Garanti bizde bu maç.
Bence ne olur namaz gel oğlum. Gel gel.
Ölüyordum az kalsın.
Lan oğlum gitme gitme öleceğim. Ah biz de rahat.
Küçük tarıcı.
Oh be.
Arkadaşlar omega kutuyu açıyorum.
Aynen açacağız arkadaşlar bu bölüm.
Şimdi açıyorum.
Ha şimdi mi? Arkadaşlar siz şu an Hamza'nın ekranından gördüğünüz için Hamza açıyor mega kutuyu.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah açıyor arkadaşlar. Aç aç. beş yazdı ya.
Ya beş yazdı ya. Nita gelsin Nita.
Hadi ya.
Geldi mi Nita?
O jeton katlayıcı geldi yine iyi.
Hadi hazır Hamza.
Arkadaşlar eğer şey
Aa bir dakika, savaş topu. Ona göre seçelim. Savaş topu.
savaş topuna ben tarat ben tar ben tar.
Sen taraysan ben ne olayım lan?
Ems.
Frank. Emz mi olayım? El Primo.
Sen Emzi'yi oynuyorsun.
Tamam hadi Emz olayım. Bit olsam. Yok ya hayır, bit aynen aynen Emz.
Emz ol Emz.
Bakayım. Hasar olur. Heyecan, Emz, süper puan sağlık kazanır.
Hadi hazır.
Bu daha iyi. Hadi ya bu bölüm açacağız o mega kutuları.
Aynen.
Aa karşıda Nani var. Takım olarak bence bizim takım daha iyi. Hop öldü. Ama yener miyiz bilmiyorum.
Sen Spike olaydın ya.
Hop. Lan!
Arkadaşlar nasıl yedik o golü biz?
Ben hiçbir şey anlamadım. Aa, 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 geber geber geber. Hayır. Adamsın Hamza.
Ya şu Spike ölsün ya bari.
Biz galiba bir kere mi kaybettik toplam?
Hı hı.
E iyi o zaman. Çok iyi hem de.
İlk maç kaybettik.
Git lan. Hadi bakayım Spike. Hadi bakayım. Öldü Spike. Şu Nani felaket vuruyor ya. Adamsın Hamza. Lan. At. At. At yani. Oh be.
Hehe.
Oğlum çok mutlu oluyorum ya şu oyunda gol atınca.
Hı.
Hayır.
Nani'nin kafasına vurabiliyor muyuz?
Geber geber geber.
Üf.
Üf Hamza bir tane kaldı. At onu. At onu.
Adam taktik yaptı.
Ya bizim Frank var ya.
Öyle yapayım belki bir şey.
Abi ya.
Canı yirmi sekiz kaldı ve gol attı ya.
Hamza ben tar olayım. Aa, daha iki maç.
Ben iyiyim Tara'da. Ama ben Emzim, ben Emzim.
Hayır hayır ben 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 ben. Sen Emzi mi olacaksın? Tamam o zaman ben. Taracık taracık. Taracık taracık sokak.
Bunu seç onu.
Aynen. Abi orada nasıl atamadık o golü ya?
Bilmiyorum ki. Bizim Frank.
Gel. Frankcik. Ay.
İçinden geçtik Frank. Hayır, bu sefer, bu sefer bizde bu sefer bizde El Primo var.
Bu sefer. Tamam.
Hiç hiçbirimiz ölmedik. Onu dondur. Ha, çek Cihat.
At. Ya abi nasıl girmiyor ya?
Adama bak, inşaatçı Jack'i almış.
Adamsın.
İşte, içinden geçtim hepsini.
Adamsın. Hop. Çektim.
İkimiz de kalenin içinde durduğumuz için yedik ya o golü.
Kendi kalemize falan mı attık? Ben anlamadım.
Benim internet kötüleşti. Tamam, düzeldi.
Benim internet. Abi ya yedik. Sen olma, ben de olmayacağım.
Hı hı. Ben iyi oynadım. Ben Shelly'yim lan. Shelly.
Hayır hayır şöyle olma ya.
Sen de sen sen de El Primo ol, El Primo.
Oğlum El Primo çok saçma olur.
Hayır, Shelly El Primo işte.
Vay.
Ama El Primo hiçbir iş yapamaz ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hazır çek hadi.
Bir şey soracağım. İnternet var mı?
Var. Arkadaşlar yanımıza bir arkadaşımız geldi.
Allah belanı. Hoş. Lan oğlum.
Ya ben de öldüm, o da öldü. Şu hemzi karışmaya da ölmeyecek.
Tamam Emz öldü. Emz öldü. Emz öldü. Tamam. Ya üf bir git be.
Kim? Ne var?
Bir. Aa, hayır ya. Vurdum. Hay senin girmedi ya.
Ya ulti boşa bastırdı ya.
<laughs> Şeye bastım. B'nin taretine. Sen oynuyor musun Brawl Stars?
Hı.
Kaç kupasın?
On binlerdeydim.
Yemeyin ne olur. At Hamza. Ultinle.
Anca böyle bir şey yapabilirdim.
Ben hiçbir şey yapamam. Ay.
Ya Allah'ım şu emzi çok gıcık ya.
Bizim Dynamike'a bak.
Bizim Dynamike da valla gömçürüyor. Yeme adamsın lan. Öldür Hamza.
Hayır.
Oğlum öldürseydin ya bunu.
Öldüremiyorum.
Başımıza çok bela olacak. Ya bir git Allah aşkına ya. Lan nereye girdin?
Adamlar var o yüzden.
Hamza'yı yediler.
Bir. Ya bu maçı kazanmamız lazım ya. Şu megayı açmak istiyorum. Ay gir.
Ben de şu büyüyü açmak istiyorum.
Onlar bize hiç gol atamamış. Tamam iyi o zaman. Biraz bekleyeyim de. Şu kenardan kenardan.
Şöyle ben bir ultimi doldurabilirsem doldurdum.
Lan oğlum ya yavaş vurun hayvan herifler.
Çoğunluğu boşa gitti ultin ama olsun.
Doldurayım. Ben hiç ulti kullanmadım lan bu maç. Ne alakaysa.
Yemeyin o golü. Aferin <laughs> Dynamike.
Adamsın lan. <laughs> Bizim Dynamike'a bak.
Acaba ne yıldız gücünü seçti?
Hop şöyle. Vurdum. Allah belamı versin vurdum.
Aksesuarım olaydı var ya, içinden geçerdim hepsi.
Bir ulti de vuracak. Nereye gidiyor lan bu bir? Gidiyor.
Hepimizi öldürmesini bekliyorum Emz'in.
Hop. Aha arkaya gitti.
Şu Emz'i bir öldüreceğim.
Ya bu ne biçim bir maç oldu lan? Yedik. Yedik. Ya normalde hmm. Bitti. Artık şu büyük kutuyla yetineceğim. Şifreyi dur bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.